Gövdeni vursun bu hayasızca. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkı. Kim bilir belki.
Bodrum'un şanına
AK Parti İl Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım.
İnsanlara tepeden bakan bir nitelikteki insan değilim. Ben halkımı seviyorum. Ben Bodrumluları seviyorum. Ben sizleri seviyorum. Sizler için aday oldum. Sizlerden destek istiyorum. Şimdi sadece sizlerin birikmiş olan sorunlarınızı çözmek için geldim. Ve emin olun, Mehmet Tosun kardeşimle birlikte Bodrum'un ve Muğla'nın bütün sorunlarını çözecek.
Görebilir miyiz bütün bayrakları?
AK Parti Bodrum İlçe Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi Bodrum İlçe Başkanım, kadın kollarımız, gençlik kollarımız burada mı? Evet. Ve benim canımdan çok sevdiğim, siyasete başladığım günden bu yana beni yalnız bırakmayan, her zaman toplantılarıma Bodrum'un dört bir tarafından teşrif eden saygıdeğer Bodrumlu hemşerilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, basın mensupları, saygıdeğer hemşerilerim, biliyorsunuz yirmi yıldan bu yana siyasetin içerisinde olan bir insanım. Ve bugün Konacık'tayız. Ve orada seçim ofisimizi, koordinasyon merkezimizi açıyoruz. Ben sizlerle birlikte iki bin dörtte burada bir belediyecilik serüvenine yolculuğa çıktık. Ve bu kimsenin burada yaşamak istemediği, oturmak istemediği, Bodrum'un ötekileştirdiği bu Konacık beldesini on yıl içerisinde altyapı sorunlarını çözüp ulaşımdan trafiğe, modern belediyecilik hizmetlerinden spor tesislerine, kültür merkezinden arıtma tesislerine varana kadar birçok belediyecilik hizmetleriyle tanıştırdık, buluşturduk ve iki bin on dörtte de bu Konacık Belediyemiz kapandı. Artık on yıldan bu yana Muğla Büyükşehir Belediyesi statüsüne geçildi ve artık Bodrum Yarımada'mız sonuç itibariyle tek belediye Bodrum Belediyesi yönetimiyle karşı karşıya.
Bunu neden anlatıyorum? Saygıdeğer hemşerilerim, bizim geride bir hikayemiz var. on yıl bu Konacıklı hemşerilerimizle biz burada çok güzel işler başardık. İşte o zaman saygıdeğer büyüğüm Aydın Ayaydın hocam da her zaman bizimle birlikteydi. Aradan on yıl geçti. Konacık'taki hizmetler artık eskidi. Yerine yenileri konulamadı. Bodrum daha da geriye gitti. Ne değişti? Birçok kronik sorunla karşı karşıyayız. Artık Bodrum'da değişim zamanı. Bodrum'u gerçek belediyecilikle buluşturma zamanı. Bunu başarıyor muyuz?
Halkıyla kucaklaşan.
Şimdi elimiz daha güçlü. Sayın Cumhurbaşkanımızın Sayın Aydın Ayaydın da bizi makamına davet edip görev vermesiyle Cumhur İttifakı'nın AK Parti'den Bodrum Belediye Başkan Adayı olarak karşınızdayım. Biz hazırız. Bizim geride bir belediyecilik hikayemiz var. Hem büyükşehirde hem de Bodrum'da bu seçimleri alacağız. otuz bir Mart'tan sonra gerçek belediyecilikle hem Muğla'yı hem de Bodrum'u buluşturacağız hemşerilerim. Şimdi biz bu Cumhur İttifakı'nı sizlerle birlikte Bodrum Yarımadası'nda geniş tabanlı Bodrum İttifakı'na dönüştürmüş durumdayız. Bu alanda AK Partili, Milliyetçi Hareket Partili, Büyük Birlik Partili ama onlardan daha fazla Bodrum'da hemşerilerimiz var. Birlikte başaracağız. Birlikte yola çıktık ve otuz bir Mart'ta Allah'ın izniyle bu seçimleri kazanıyoruz değerli hemşerilerim. Biliyorsunuz pazartesi günü itibariyle hem adaylığımız hem de Bodrum'u yönetecek meclis üyesi adaylarımızı belirledik, kesinleştirdik ve ilçe seçim kuruluna müracaat ettik. Neden pazartesi? Arkadaşlar biz hazırız. Diğerleri gibi bizde kavga, gürültü, anlaşmazlık yok. Yani Bodrum'u yönetmeye de hazırız. Kadromuz da hazır. Ben de hazırım arkadaşlar. Birazdan birbirinden değerli arkadaşlarımızı, meclis üyelerimizi sizlere tanıtacağız. Sizlerle buluşturacağız.